Peki ilerleyen dönemler için parakendecinin te- parakende temsilcilerine vermek istediğiniz ufak tefek tavsiyeler var mıdır?
Sunumda da bahsettim aslında. Böyle dört tane madde sıralayayım. Birincisi tüketiciyi iyi tanımak lazım. Zaten hani Avi de bahsetti tüketiciyle ilgili. Yani biz artık üründen tüketiciye doğru gitmeye başladık. O yüzden tüketicisini iyi anlayan perakendeci ön plana çıkar. Bu bir. İkincisi değişen dünya şartları ya da değişen alışkanlıklar, yaşamın getirmiş olduğu fırsatlarla beraber tüketicinin neyi talep ettiğini mutlaka düşünmemiz lazım. Bu önemli. Üç, hizmet. Hizmet çok, çok kritik. Yani mesela şöyle basit bir örnek vereyim. Ayakkabı satamıyorsak acaba Lostra hizmetiyle beraber ayakkabıyı daha farklı bir yere getirebilir miyiz gibi düşünmek lazım. Son kalem ise aslında şu. Yani bu davranış modelleri, yeni dünya düzeni, bunun getirmiş olduğu bazı yenilikler ve o yüzden günü yakalama hikayesi. Günü yakalama tarafında ne kadar ön plana çıkarsak o kadar başarılı oluruz diye düşünüyorum ben. Tutamıyorum zamanıyla başlıyoruz. Bakın değişimin bir şeyi de burada var aslında. Yani zamanı tutamıyoruz. Zaten tutmak için uğraşmayın. Zaman akıyor gidiyor. Önemli olan zamanın koluna gidip onunla beraber gidebilmek. İlk Kenan Doğulu söyledi bunu. Sonra Müslüm Baba söyledi. Müslüm Gürses söyledi. Tutamıyorum zamanı. Yani değişim dönüşümü düşünün. Arabeskten geldiğimiz noktaya. Şimdi gelin başlayalım. Şimdi ben önce bir devinimden bahsettim. Devinim. Sürekli değişen bir ortamdayız ve sürekli bununla uyumlu yaşıyor olmamız lazım. Yani o değişmeyen tek şey değişimin kendisidir derler ya bize. Artık bu bir hayatın normlarından birisi. Yani bunu içselleştirmemiz lazım.